Dede Korkut Hikâyeleri. Tepegöz. Bir gün Oğuz Beyleri otururken üstlerine düşman geldi. Gece olduğundan ürküp kaçtılar. Kaçıp giderken Aruz kocanın oğlancığı düşmüş. Bir aslan onu bulup götürmüş, beslemiş. Oğuz yine günün birinde gelip yurduna kondu. Oğuz Han'ın at çobanı gelip haber verdi. Hanım, sazlıktan bir aslan çıkıyor, kükrüyor, apul apul yürüyor, atları yıkıp kanlarını emiyor dedi. Aruz koca, hanım, ürktüğümüz vakit düşen benim oğlancığımdır belki dedi. Beyler atlarını atlayıp aslanın yatağı üzerine geldiler. Aslanı kovalayıp oğlanı tuttular. Aruz oğlanı alıp evine getirdi. Şenlik ettiler, yeme içme oldu. Ama oğlanı ne kadar getirdilerse durmadı. Kaçıp aslan yatağına gitti. Yine tutup getirdiler. Dedem Korkut geldi. Oğlanım, sen insansın. Hayvanlarla düşüp kalkma. Gel, güzel ata bin. Güzel yiğitlerle at sür. Ulu kardeşinin adı Kayan Selçuk'tur. Senin adın da Başat olsun. Adını ben verdim. Yaşını Tanrı versin dedi. Oğuz bir gün yaylaya göçtü. Aruz'un Konur Sarı Çoban adında bir çobanı vardı. Oğuz'un önü sıra bundan önce kimse göçmezdi. Uzun Pınar denilen ünlü bir pınar vardı. O pınara periler konmuştu. Birden koyun ürktü. Çoban sürünün başındaki tekeye kızdı. İleri yürüdü. Gördü ki periler kanat kanada bağlanmışlar, uçuyorlar. Çoban üstündeki kepeneği attı. Peri kızlarından birini tuttu. Tamah edip onunla yattı. Peri kızı uçup giderken çoban, yıl tamam olunca bende emanetin var, gel al. Ama Oğuz'un başına felaket getirdin diye seslendi. Çobanın içine korku düştü ama kızın derdinden benzi sarardı. Zamanla Oğuz yine yaylaya göçtü. Çoban yine pınara geldi. Koyunlar yine ürktü. Çoban ileri yürüdü. Gördü ki yerde bir yığınak yatıyor. Parıl parıl parlıyordu. Peri kızı çıkıp geldi. Çoban, emanetini al. Lakin Oğuz'un başına felaket getirdin dedi. Çoban bu yığınağı görünce dehşete düştü. Geri döndü. Sapan taşına tuttu. Vurdukça yığınak büyüdü. Çoban yığınağı bırakıp kaçtı. Koyun ardına düştü. O sırada Bayındır Han beyleriyle birlikte atlanıp gezmeye çıkmışlardı. Bu pınarın yanına geldiler. Orada korkunç, acayip bir şey yatıyor. Başı sonu belli değil. Çevresine toplandılar. Bir yiğit atından indi. Buna bir tekme attı. Teptikçe büyüdü. Birkaç yiğit daha indiler, tepiklediler. Tepikledikçe büyüdü.
Aruz Koca da indi tekmeledi. Mahmuz da dokundu. O zaman yığınak yarıldı. İçinden bir oğlan çıktı. Gövdesi insan gibi. Tepesinde bir göz var. Aruz oğlanı aldı. Eteğine sardı. Hanım, bunu bana verin. Oğlum başatta besleyeyim dedi. Bayındır Han, senin olsun dedi. Aruz Tepegöz'ü aldı, evine götürdü. Bir dadı buldular. Dadı memesini Tepegöz'ün ağzına verdi. Tepegöz bir emdi, dadının olanca sütünü çekti. İkinci emişinde kanını aldı. Üçüncü emişinde de canını aldı. Birkaç dadı daha getirdilerse de hepsini öldürdü. Gördüler ki böyle olmuyor, süt ile beslemeyelim dediler. Günde bir kazan süt yetmiyordu. Beslediler, büyüdü. Ortalıkta dolaşmaya başladı. Birlikte oynadığı çocukların kiminin burnunu, kiminin kulağını ısırıp koparmaya, yemeye başladı. Aruz'a ağlayarak yakındılar. Aruz Tepegöz'ü dövdü. Oyunu yasak etti. Tepegöz dinlemedi. Sonunda evinden kovmak zorunda kaldı. Tepegöz'ün peri anası gelip oğlunun parmağına bir yüzük geçirdi. Oğul, sana ok batmasın, etini kılıç kesmesin dedi. Tepegöz Oğuz'un içinden çıktı. Bir yüce dağa vardı. Yol kesti, adam aldı. Büyük harami oldu. Üzerine birkaç adam gönderdiler. Yiğitler ok attılar, batmadı. Kılıç vurdular, kesmedi. Süngü saplamak istediler, batmadı. Çobanları oradan geçen insanları yakalayıp yedi. Oğuz'dan adam yemeye başladı. Oğuz yiğitleri toplanıp üzerine vardı. Tepegöz bunları gördü, öfkelendi. Bir ağacı yerinden koparıp attı. elli altmış kişiyi öldürdü. Yiğitler başı kazana bile vurdu. Kazanın gözü karardı. Dünya başına dar oldu. Kazanın kardeşi Karagüne Tepegöz'ün elinde çaresiz kaldı. Düzenoğlu Alp Rüstem şehit oldu. Usun Kocaoğlu gibi pehlivan bile onun elinde şehit düştü. İki kardeşi Tepegöz'ün elinde can verdi. Demir giyimli Mamak onun elinde öldü. Bıyığı kanlı Büklü Zemen onun elinde çaresiz kaldı. Aksakallı Aruz Koca'ya kan kusturdu. Oğlu Kayan Selçuk'un ödü patladı, öldü. Oğuzlar Tepegöz'e başa çıkamadı. Korkarak kaçtılar. Oğuz beyleri toplanıp göçmek istediler ama Tepegöz bunların yolunu kesti, geri çevirdi. Oğuz yedi kez kaçmayı denedi. Tepegöz önlerine geçip yedi kez yerlerine döndürdü. Böylece Oğuz Tepegöz'ün elinde güçsüz düştü. Vardılar, Dede Korkut'u çağırdılar. Ona danıştılar. Bari gelin, anlaşalım, ne istiyorsa verelim dediler. Dedem Korkut'u Tepegöz'e gönderdiler.
Dedem Korkut geldi. Tepegöz'e selam verdi. Oğul, Tepegöz. Oğuz elinde çaresiz kaldı, bunaldı. Ayağının toprağına beni yolladılar, seninle anlaşalım. Oğuz'dan ne istersin söyle dedi. Tepegöz, günde altmış adam verin yemeğe dedi. Böyle olursa sen adam koymaz, tüketirsin. Günde iki adamla beş yüz koyun verelim. Haydi öyle olsun. Bir de ayrıca iki adam verin, bana hizmet etsin. Yemeğimi pişirsin, ben yiyeyim dedi. Dede Korkut döndü. Oğuz'a geldi. Yünlü koca ile yapağılı kocayı Tepegöz'e verin, hizmet etsin, yemeğini pişirsin dedi. Yemek için de günde iki adamla beş yüz koyun istedi. Oğuz çaresiz razı kaldı. Dört oğlu olan birini verdi. Üçü kaldı. Üç oğlu olan birini verdi. İkisi kaldı. İki oğlu olan birini verdi, biri kaldı. Kapakkan adlı bir kişinin de iki oğlu vardı. Birini vermiş, biri kalmıştı. Yine sıra dolanıp ona geldi. Anası haykırıp ağlamaya başladı. Aruzoğlu Başat bu sırada savaştaydı. Dönüp geldi. Yaşlı kadın, Başat şimdi aklından döndü. Belki bana tutsaklardan birini verir. Ben de oğlancığımı kurtarırım dedi. Başat altınlı günlüğünü dikip otururken bu yaşlı kadın geldi. İçeri girdi, selam verdi, ağladı. Avucuna sığmayan Karacalıoğlu. Koca tek boynuzundan katı yaylı. İç Oğuz'da dış Oğuz'da adı belli. Aruzoğlu hanım, Başat bana yardım et dedi. Başat sordu. Ne dilersin? Kadıncağız, yalancı dünyada bir er koptu. Oğuz eline kondurmadı. Kara çelik kılıçlar onu kesmedi. Mızraklar ona batmadı. Oklar ona dokunmadı. Yiğitler başı kazana bir vuruş vurdu. Kardeşi kara güne elinde halsiz düştü. Bıyığı kanlı büktü zemen elinde güçsüz kaldı. Aksakallı baban Aruz'a kan kusturdu. Meydan yüzünde kardeşin Kayan Selçuk'un ödü patladı. Can verdi. Soylu Oğuz da kimini perişan etti, kimini şehit etti. Yedi kez Oğuz'u yerinden sürdü. Haraç kesti. Sonunda koşullarını söyledi. Günde iki adam beş yüz koyun istedi. Yünlü koca ile yapağılı kocayı ona uşak verdiler. Dört oğlu olan birini verdi, üçü kaldı. Üç oğlu olan birini verdi, ikisi kaldı. İki oğlu olan birini verdi, biri kaldı. İki oğlancığım vardı, birini verdim, biri kaldı. Çevrildi sıra yine bana geldi. Onu da isterler, hanım bana yardım et dedi. Başat'ın kara gözleri yaşla doldu. Kardeşi için söyledi. Kıraç sırtta dikilmiş çadırlarımı o zalim yıktırdı öyle kardeş. Cins atlarını tavlasından o zalim aldırdı öyle mi kardeş?
Cins cins develerini katarından o zalim ayırdı, öyle mi kardeş? Şöleninde kestirdiğin koyunlarını o zalim kesti, öyle mi kardeş? Güvencimle getirdiğim gelinciğimi o zalim senden ayırdı, öyle mi kardeş? Aksakallı babamı oğul diye ağlattın. Akça yüzlü anamı inlettin, öyle mi kardeş? Karşı yatan Karadağ'ımın yükseği kardeş. Akıntılı güzel suyumun taşkını kardeş. Benim en büyük gücüm, kuvvetim, karanlık gözlerimin aydını kardeş. Kardeşimden ayrıldım. Başat böyle söyleyip çok ağladı, dövündü. O hatun kişiye bir tutsak verdi. Var oğlunu kurtar dedi. Hatun tutsağı verdi. Oğlunu kurtardı. Sonra oğlun geldi diye Aruz'a müjdeledi. Aruz sevindi. Soylu Oğuz beyleriyle Başat'ı karşıladı. Başat babasının elini öptü. Görüştüler, ağlaştılar. Anasının evine geldi. Anası karşı çıktı. Oğlunu bağrına bastı. Başat anasının elini öptü. Görüştüler, ağlaştılar. Oğuz beyleri toplandı. Yemeler içmeler oldu. Başat, beyler, kardeş uğruna Tepegöz'le vuruşacağım. Ne buyurursunuz diye sordu. Kazan Bey, kara bir dev oldu Tepegöz. Gökyüzünde çevirdim, yenemedim. Başat, kara kaplan oldu Tepegöz. Kara kara dağlarda çevirdim, yenemedim. Başat, kükremiş aslan oldu Tepegöz. Sık ormanlarda çevirdim, yenemedim. Başat, er olsan, bey olsan, ben kazan kadar olmayasın Başat. Aksakallı babanı ağlatma, ak perçemli anacının yüreğini sızlatma. Başat, ille de giderim diye diretti. Kazan Bey sen bilirsin dedi. Babası ağladı. Oğul ocağımı ıssız koma, bana acı gitme diye yalvardı. Başat babasını dinlemedi. Yok aksakallı canım baba, gitmeliyim dedi. Ok torbasından bir tutam ok çıkardı. Beline soktu. Kılıcını çaprazlama boynuna astı. Yayını koluna taktı. Eteklerini kıvırdı, beline soktu. Babasının, anasının ellerini öptü. Hakkınızı helal edin, hoşça kalın deyip yola çıktı. Başat, Tepegöz'ün bulunduğu Salahana kayasına geldi. Gördü ki Tepegöz güneşe karşı arkasını vermiş, yalnız oturur. Çekti, belinden bir ok çıkardı. Tepegöz'ün bağrına bir ok vurdu. Ok geçmedi, parçalandı. Bir ok daha attı. O da paramparça oldu. Tepegöz hizmetkarlarını çağırdı. Bu yer sineği bizi bezdirdi dedi. Başat bir ok daha attı. O da parçalandı. Bir parçası Tepegöz'ün önüne düştü. Tepegöz sıçradı, baktı. Başat'ı gördü. Elini çırparak kah kah güldü. İhtiyar hizmetkarlarına, Oğuz'dan yine bize bir turfanda kuzu geldi dedi. Başat'ı önüne kattı, tuttu. Boğazından sallandırdı. Oturduğu yere getirdi. Çizmesinin koncuna soktu. İhtiyarlara seslendi. İkindi vakti bunu bana çevirin, yiyeyim dedi.
Tepegöz uyudu. Başat'ın bir hançeri vardı. Bununla çizmenin koncunu yarıp içinden çıktı. İhtiyarlara sordu. Biri ihtiyarlar, bunun ölümü nedendir? Bilmeyiz ama gözünden başka bir yerinde et yoktur dediler. Başat Tepegöz'ün başına geldi. Göz kapaklarını kaldırdı. Baktı. Gözünde et olduğunu gördü. İhtiyarlar, benim mızrağımı ateşe koyun, kızsın dedi. Mızrağı ocağa soktular. Mızrak nar gibi kızardı. Başat eline aldı. Adı güzel Muhammed'e salavat getirdi. Mızrağı Tepegöz'ün gözüne öyle bir bastı ki Tepegöz'ün gözü çıktı. Öyle bir nara attı ki, öyle haykırdı ki dağ taş yankılandı. Başat hemen sıçradı. Kendini mağarada bulunan koyun sürüsünün içine attı. Tepegöz bildi ki Başat mağaradadır. Mağaranın kapısını tutup bir ayağını kapının bir yanına, birini de bir yana koydu. Bire koyun başları erkeç, bir bir gel geç dedi. Koyunlar bir bir gelip geçti. Her birinin başlarını sığadı. Sonra topuklulara sıra geldi. Bir koç yerinden kalktı, gerindi. Başat hemen koçu boğazladı, derisini yüzdü. Kuyruğu ile başını deriden ayırmadı. İçine girdi. Tepegöz'ün önüne geldi. Tepegöz, Başat'ın deri içinde olduğunu anladı. Ey sakar koç! Benim nereden öleceğimi bildin. Seni mağara duvarına öyle bir çarpayım ki kuyruğun mağarayı yağlasın dedi. Başat koçun başını Tepegöz'ün eline tuttu. Tepegöz koçun boynuzundan sıkıca tuttu. Kaldırınca boynuz deriyle elinde kaldı. Başat Tepegöz'ün iki bacağı arasından fırlayıp çıktı. Tepegöz olayı anlayınca boynuzu yere çaldı. Oğlan kurtuldun mu diye bağırdı. Başat, Tanrım kurtardı dedi. Tepegöz, bire oğlan, al şu parmağımdaki yüzüğü, parmağına tak, sana ok ve kılıç işlemesin dedi. Başat yüzüğü aldı, parmağına geçirdi. Tepegöz, oğlan yüzüğü alıp taktın mı diye sordu. Başat, evet takındım. Tepegöz Başat'ın üzerine çullandı. Hançerle çaldı, kesmek istedi. Başat sıçradı, geniş yerde durdu. Gördü ki yüzük Tepegöz'ün ayağının altında duruyor. Tepegöz, oğlan kurtuldun mu? Başat, Tanrım kurtardı. Tepegöz seslendi. Oğlan, şu kubbeyi gördün mü? Başat, gördüm dedi. Tepegöz, benim orada hazinem var. O ihtiyarlar almasınlar, var mühürle dedi. Başat kubbenin içine girdi. Gördü ki altın akçe yayılmış. Başat hazineyi görünce kendinden geçmiş. Bunlara bakarken Tepegöz kubbenin kapısını tuttu. Sordu. Oğlan, kubbeye girdin mi? Başat, girdim dedi.
Tepegöz, şimdi öyle bir vurayım ki kubbeyle beraber darmadağın olasın dedi. Başat bu kez kurtuluş yok diye kelime-i şehadet getirdi. O anda kubbe yarıldı. Yedi yerden kapı açıldı. Başat hemen dışarı çıktı. Tepegöz elini kubbeye soktu. Öyle bir sarstı ki kubbe yerle bir oldu. Tepegöz sordu. Oğlan, kurtuldun mu? Başat, Tanrım kurtardı dedi. Tepegöz, sana ölüm yokmuş, şu mağarayı gördün mü? Başat, gördüm dedi. Tepegöz, orada iki kılıç var. Biri kınlı, biri kınsız. Ancak o kınsız kılıç benim başımı keser. Git getir, benim başımı kes dedi. Başat mağara kapısına vardı. Gördü ki bir kınsız kılıç durmaz iner kalkar. Başat, ben buna öyle birden yapışmayayım deyip kendi kılıcını çıkardı tuttu. Kılıç onun kılıcını ikiye böldü. Vardı, bir ağaç getirdi. Kılıca tuttu. Kılıç ağacı da ikiye böldü. Bunun üzerine yayını aldı. Okla o kılıcın asıldığı zincire vurdu. Kılıç yere düştü, gömüldü. Kendi kılıcını kınına soktu. Sapından o kılıcı sımsıkı tuttu. Geldi. Tepegöz'e seslendi. Bire Tepegöz nicesin? Tepegöz, bire oğlan sen daha ölmedin mi? Diye sordu. Başat, Tanrım kurtardı dedi. Tepegöz, sana ölüm yokmuş dedi ve söyledi. Gözüm gözüm tek gözüm, seninle ben Oğuzları yenmiştim. Ala gözden ayırdığın yiğit beni. Tatlı canından ayırsın Tanrı seni. Ben öyle çekerim ki göz acısını, Tanrı hiçbir yiğide vermesin böyle acıyı. Kalkıp meydana çıktığında yiğit, yerin neresi? Karanlık gecede yolu şaşırsan umudun nedir? Yüce sancak taşıyan hanınız kim? Savaş gününde at koşturan yiğidiniz kim? Aksakallı babanın adı nedir? Yiğit olanın erden adını saklaması ayıp olur. Adın nedir? Yiğit söyle bana. Bu kez Başat Tepegöz'e söyledi. Kalkıp meydana çıktığımda yerim güneydir. Karanlık gecede yolu şaşırsam umudum Tanrı. Yüce sancak taşıyan hanımız Bayındır Han. Savaş gününde önde at koşturan yiğidimiz Saluroğlu Kazan. Babamın adını sorarsan koca ağaç, anamın adını sorarsan kükremiş aslan. Benim adımı sorarsan Aruzoğlu Başat'tır. Başat böyle söyleyince Tepegöz, öyleyse seninle kardeşiz, kıyma bana dedi. Başat söyledi. Biri ak sakallı babamı ağlatmışsın, ak saçlı anamın yüreğini sızlatmışsın. Kardeşim Kayan'ı öldürmüşsün, akça yüzlü yengemi dul bırakmışsın, ala gözlü bebeklerini öksüz koymuşsun. Bırakır mıyım seni? Kara özçelik kılıcımı çekmeyince, o tek gözlü başını kesmeyince, alca kanını yeryüzüne dökmeyince, kardeşim Kayan'ın kanını almayınca bırakmam seni. Tepegöz söyledi.
Kalkıp yerimden doğrulayım derdim. Soylu Oğuz beylerine sözümden döneyim derdim. Yeniden doğanlarını kırayım derdim. Bir kez adam etine doyayım derdim. Güçlü Oğuz beyleri üzerime toplanıp gelsin derdim. Kaçıp Salahana kayasına gireyim derdim. Ağır sapan atayım derdim. İnip taş başıma düşsün de öleyim derdim. Ala gözden ayırdığın yiğit beni, tatlı candan ayırsın Tanrı seni. Tepegöz yine söyledi. Aksakallı yaşlıları çok ağlatmışım. Aksakalının ahı tutmuş olacak gözüm seni. Aksaçlı yaşlı kadınları çok ağlatmışım. Gözlerinin yaşı tutmuş olacak gözüm seni. Bıyığı kararmış yiğitleri çok yemişim. Yiğitlikleri tutmuş olacak gözüm seni. Eli kınalı kızları çok yemişim. Ahları tutmuş olacak gözüm seni. Öyle çekerim ki ben göz acısını, hiçbir yiğide vermesin Tanrı göz acısını. Gözüm gözüm ey gözüm benim tek gözüm. Başat öfkelenip yerinden doğruldu. Ayağa kalktı. Bir deve hıncıyla Tepegöz'ü dizi üzerine çökertti. Tepegöz'ün kendi kılıcıyla boynuna vurdu. Kesti. Sonra Tepegöz'ün başını yayının kirişine taktı. Sürüye sürüye mağaranın kapısına getirdi. Yünlü koca ile Yapağlı koca ile Oğuzlara müjde gönderdi. Onlar da akboz atlarına binip uçarcasına gittiler. Kalabalık Oğuz illerine haber geldi. Atağızlı Aruz kocanın evine atlı habercisi geldi. Müjde, oğlun Başat, Tepegöz'ü tepeledi dediler. Başat'ın anası, atası çok sevindiler. Kalabalık Oğuz'un beyleri atlarını sürüp Salahana kayasına geldiler. Tepegöz'ün başını ortaya getirdiler. Dedem Korkut gelip neşeli havalar çaldı. Destan söyledi. Gazi erenlerin başına neler geldiğini anlattı. Başat için dua etti. Kara dağların vardığında sana yol versin. Coşkun akan sularda sana geçit versin. Yiğitlik gösterip kardeşinin öcünü aldın. Güçlü Oğuz beylerini sıkıntıdan kurtardın. Ulu Tanrı her yerde yüzünü ak etsin Başat.